Hepinize merhaba arkadaşlar, ben de çıkmayı hepiniz karşınızdayım. Zone 85 mapindeyiz. Survival Games'in 5. bölümündeyiz. Yanımda Yusuf abi var ve bugün konum video render sürem. Hoş geldin abi bu arada.
Hoş bulduk Alperen. İstersen uçağa gidelim ya bu sefer.
Abi yok ya, yine benim nota. Uçağa giden var mı? Var. Benim not abi. Sen sağdaki tier 1'ı alabilirsen al. Kılıç çıktı mı?
Hı hı.
Çabuk öndeki adamı kes. Bu bizim şehire gidiyor. Kes abi onu. Kes kes kes.
Bir saniye Alperen. Alperen bir iki şaplak at da o chest almasın.
Ben şuradan kılıç çıkarsa çok iyi olacak. Kılıç yani balta çıktı. Sen oradaki tier 1'ı kes onu abi. Kestin mi? Yok, kesmemiş.
Kaçıyor kaçıyor.
Tamam o zaman kaçma abi. Sen tier 1'ları topla. Ben oraya geleceğim ve sana da set çıktı gibi. Iron'ın var mı abi?
Yok, var bir tane.
Ha, tamam. Iron kılıç yapabiliriz. Team de var. 9 kişi kalınca videoma da konuma da gireceğim. Ne zaman konu çıkma yani şey oyun çıkmadı arkadaşlar ne zamandır ve sinir olduk. Değil mi?
Aynen. Bu da olmazsa MCSG'ye geçeceğiz artık.
Aynen. Abi gel. Sana şurada şeyleri atayım. Al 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 al.
Helalsin.
At iron'ını.
Astik'te.
Tamam hadi gidelim. Sağdaki şeyi al abi. O tier şeyi. Tier 1. Hadi ortaya gidelim.
Almış.
Adam var abi şurada. Onu alalım. Adamı öldürelim. Sola doğru gitti ama.
Bekle Alperen.
Ya da abi kılıcımızı yapıp gidelim ya. Aynen, hiç riske girmeyelim. Gel abi.
Sende kaç tane var?
İki tane var abi.
Yap o zaman kendine kılıcını.
Şöyle. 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 Tamamdır abi. Gel.
Bir saniye çekeyim şurada.
Aynen.
Alperen bu tarafta adam var.
Hadi abi sen git, arkandan gelirim. İlk sen de al abi, sonra ben de alayım.
Burada adam var.
O tarafa doğru zaten biri gitti ama sola doğru o tarafa gitti mi bilmiyorum.
Burada adam tepeye çıkıyor ama.
Hayır. 12 kişi kaldı.
Kesebilir miyiz sence Alperen?
Keseriz abi. Ne diyorsun?
Neredesin?
Aha burada. Arkaya bak.
Taş kılıcın falan var mı? Yok.
Hiçbir şey yok. Vallahi yok.
Hı.
Ama tüm şey yani PP şeylerim tam. Şu botu da atayım ya.
Gel ya şuraya alalım.
Adam orada mı abi? Adam keselim. Bak 0 kille gene.
Adam yok, adam yok.
Bir daha yap ya.
Bekle gelemiyorum.
Onun üstünde vardı. Tamam ben koruyayım hadi burayı.
Adam mı var?
Yo. Ha, ben göremedim yani. Şöyle. Zaten ben 1.8'deyim. Ve yine F3'e yapıyorum. Hadi bakalım. Yandan yandan nasıl? Aa, taş kılıç abi.
Vallahi mı?
Oltam da var sana, gel.
Benim oltam var da neredesin?
Al. Al oltanı da attım hadi.
Diamond'ın var mı bir tane?
Yok ya. O, şeyden bu üniversiteden kalma şeylerim. Yok. Abi arkadan adam. Adam gel abi. Adam çabuk çabuk. Sizi abi dalalım.
Alperen dalma. Alperen beni.
Gel. Alırız.
Benden sonra da önce ben dalayım da.
Tamam çabuk. O zaman ben yakalım.
Bekle beni, bekle beni, bekle beni.
Koş. Bu adamı almalıyız. 9 kişi kalınca da tam yani konuma gireyim.
Alırız. Biz bu adamı kesene.
2 tane adam abi.
Dur dur gel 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 kapışsınlar.
Bu timine mi gidiyor?
Kapışsınlar, clean up. Clean up otur. Clean up otur.
Team değil abi, dur. Bekle abi.
Adam bitti.
Gel abi şunu atayım. Adamın iron kılıcı. Al abi.
Helal.
Şimdi gidelim bu adamı keselim. Bu adam şeydi yani. AFK'ydı. Adam şu tarafa doğru gitti. Biz o zaman şunları boşaltalım.
Koş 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 yakalarız. Yakalarız.
Hadi abi gidelim. 10 kişi ya da ben yavaştan gireyim konuma. Arkadaşlar video upload süremden size bahsedecektim.
Dur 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 dur. İki kişi var. İki kişi var, kapışacaklar.
Tamam abi kapısınlar o zaman.
Alperen dur.
Biz bir 1 minute. Neredeler ki?
Gel gel gel. Şu karşıdakini keselim.
Hemen abi koş. Aa, oradalarmış.
Bu taktiğe çıktı. O taktiğe çıktı. Oha, iki kişi yine kapışıyor burada. Alperen dön. Dur. Alperen gel.
Bir dakika abi.
Alperen gel.
Şunu.
Alperen dalma. Gel yanıma gel. Alperen.
Heh.
Oğlum. Gel yanıma gel.
Bekle abi şunu okuyalım. Aha oradaymış adam.
Ne koydum adamı? Ne? Kim okuyor ya? Gel gel şu salağı keselim.
Aç. Çabuk abi çabuk çabuk çabuk. Kardeşim bak arkasına da bak, taktik yapacak bu piç. Ananı abi bana.
Oha Alperen.
Vur abi. Keşke botumu atmayaydım ya. Bus abi bus. Bus. Aa Gapple yedi anasını.
Şu önümden. Bırak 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 gel. Gel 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 gel.
Bırak abi, nasıl bırakayım?
Gel yanıma gel.
Neredesin?
Arkadayım. Hiç okum kalmadı.
Yine tutmadı.
Gel.
Benim de.
Adam bizi suya sokmazsa bok gibi kalırız burada. Ağzımıza tükürür yani.
Ya suda kal ya, botum salak gibi.
Sulu map.
Benim de bot.
Ben de vardı attım. 2 tane attım hatta ben. 9 kişi kaldı. Arkadaşlar render süremden ben konuşayım abi şimdi. Arkadaşlar ben diğer ilk videolarımda görmüş olduğunuz gibi sağda solda cracklemediğim için çıkan ve Sony'nin reklamlarını görmüşsünüzdür. Sony Vegas'tan render yapıyorum ben.
Gel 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 gel.
Şuradaki adama dalalım abi çabuk.
Suda var bir tane de.
O zaman onu da alırız. İlk başta şunu alalım da abi. Arkadaşlar Sony Vegas'tan render yapıyorum. 720p 60 FPS renderlarımız. Yaklaşık tüm videolar 16-12 dakika değişiyor. Mesela az önceki bir videomuz ne kadardı? 12 dakika falandı. Ne kadardı? 45 dakikada falan renderlandı. 50 yani o, ama 720p 60 FPS benim render ayarımda. Yani gerçi iyi bir bilgisayar olduğu için mesela 16 dakikalık şey de ne kadar? 1 saat falan, 1 saat 25 dakika mı? 1,5 saat mi? Öyle bir şey yani. Ama bazen de 3 saate çıkarak 3 saate çıkan renderlar da var. Eğer kaliteli bir render yaparsam 3 saate kadar çıktı yani bende. Vur abi ona. Olmadı. Benim bir tek şu YouTube'da upload şeyim çok yani kötü. Çünkü 13 dakikalık falan bir videoyu ben 2,5 günde falan yükledim. 1,5 günde değişiyor yani. Ama bir gün kesin oluyor yani. Çünkü akşam bırakıyorum, sabah öyle değişiyor. En az 3 saat falan diyor 12 dakikalık 7 dakikalık şeyler. Netim birazcık kötü ama oyun indirmede falan sadece video yüklemede biraz sıkıntı yaşıyorum. Gerisi iyi yani oyun indirmeler falan. Ben yemek yiyeceğim. Allah, yemek yemedim. Yemeği yere attım. Terbiyesiz Alperen. Yani konudan da bahsettim açıkçası. Şimdi Yusuf abinin kanalında açıklama kısmında onun kanalına abone olun. Yani beni mutlu edersiniz. Çünkü ona da videolar çekiyorum ben. Onun kanal videosunda da konuk oluyorum. O da bana oluyor. Öyle. <laughs> Kanal hakkında konuş. Yusuf abi.
Heh. Adam taktik yapacak.
Aynen orada bize full damage yedirecek.
Benim kanalımda da SG videoları var arkadaşlar. Güzel Alperen'le oynadığımız SG videoları var. Yakında bir tane daha atacağım. Abone olmanızı tavsiye ederim.
Abi bekle, ben de taktik yapacağım. Sen
Ağzına sıçtım.
Yusuf abi. Helal sana Yusuf abi. Dökül bakalım. Dökül bakalım koçum. Vay.
Benim.
Reis çekil ya.
Neyse al gel. Gel.
<laughs> Oo.
Tamam. Set misin?
Aynen abi, set olduk. Şimdi abi bir F3A rica edebilir miyim?
Nasıl ama?
Ben 1.8'deyim. Bu Bedlam'da da F3A uydurmaları falan yani yalan mı diyeyim ne bileyim sitesinde görmedim ama ben. Valla ne zamandır ben F3A çekiyorum. Çeken arkadaşlarım da var. Hiçbir sorun yaşamadık.
Önümden çık. Önümden çık. Hı?
Şu an etrafımızda kimse yok.
Ne oldu abi? Şu tarafa da adam vardı. Var mı orada?
Yo.
Adam bulalım abi.
Bakıyoruz işte.
Çakmak taşın var mı abi?
Çakmak taşım var mı? Yok. Diamond'ım var mı?
Yok. <laughs> Hadi abi.
O diamond olsa süper olacak da. Kafalığın ne? Demir mi? Demir.
Aynen abi. Abi gel bir ortaya doğru gidelim ya. Aa, adam adam. Abi çok çabuk çabuk çabuk.
Nerede?
Abi ortaya doğru gitti, çabuk çabuk. Onu arkalarsak feci olur. Çabuk, ortada bekliyor. Sefilim benim. Abi iki kapışıyorlar kapışıyorlar. Abi clean up clean up clean up. Clean up man.
Fuck you bitch.
Çabuk abi. Sen onu kesin.
Bunu aldım. Hop! Bir tane girdi.
Ya ben niye atamadım, sen vurdun.
Öndeki kesecek onu. Öndeki kesecek onu.
La kes geri zekalı ya.
<laughs> Amcık Karslı kaçıyor ya. Vur bir tane.
Aha. Tamamdır.
Ananı.
Kapış çık abi çık. Ha tamam, çıkma. İyi gidiyormuşsun. Sakın ölme. Vur abi bana.
Alperen vur bir tane.
Benim canım kaç kalbin eksik?
Bana şaplak at.
Oldu.
Az. Bir kere daha vursam adama ona az.
Vur abi. Vur sen bana vur. Hadi.
Alperen adamın önüne attın beni ya.
Vur abi. Helal. İşte bu. Diamond Sword'um var abi. Senle ben mi kaldık? Şimdi eşit bir kapışma yapalım. Benim canım full değil yalnız.
<laughs> Bekle bir saniye. Golden Apple'ları attım amık ya.
Abi şurada adam var. Aynen adam varmış bak.
Ölme ölme.
Tamam abi kestim aynen öyle.
Bekle bir saniye. Bana oğlum yakma.
Şaka yapıyorum ya. Yaksam yakardım ne? Ne yapalım?
Sen
Bana da gapple at.
Apple kalmadı <laughs> yedim.
Nasıl ya? Nasıl yersin?
Bir tane diamond var.
Nasıl yersin? Bak her seferinde şey yapıyorum, çaktırma yani seni.
Evet, tamam.
Dur. Bekle, vurma.
Diamond'ın var mı diamond?
Diamond.
Oğlum gidiyor lan bu böyle.
Ne? Hadi bakalım. Hadi bakalım Mustafa abi. Mustafa beni alacak mı? İşte bu.
Şerefsiz.
<laughs> Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
<laughs>
Bir sonraki SC videosunda görüşmek üzere ve bay bay.